Arkadaşlar selamlar. Ee, videoya başlamadan önce birkaç şey söyleyeceğim. Gusion videosu istemiştiniz. Ben de Gusion Legend düşürdüm. Ee, bir Gusion videosu çekeyim dedim. Bu arada Gusion'la e, en son oyunumu bir sene önce falan oynamıştım. Üst üste iki maçı veya üç maçı üst üste oynadığım zamanlar en son bir sene önceydi. Ee, o yüzden bazı hatalarımız olursa kusurumuza bakmayın. Elimizden geldiğince sunmaya çalışacağız. Karşı picklerin çoğu meta pick'i, hepsi güçlü pickler. Biz de e, biraz troll bir pick yaptık. Biraz eğlenelim dedik. Bakalım elimizden ne gelecek. Akai burada bizi free bir şekilde dürtebildi. Fakat e, Akai'nin bizi early'de pek dürtmesi sorun değil. Biliyorsunuz ki Akai'nin hasarı iki seviyede ortaya çıkıyor. O yüzden pek bir problem ortaya çıkarmıyor. Jawhead Red hazırlamış bana. Jawhead Red'e çağırıyor. Gidiyorum ona desteğe. Red'ini alıyorum. Teşekkürümüzü de ediyoruz. Şeyleri almadı. Yerdeki canları almadı. Niye almadı bilmiyorum. Onları alsaydı biraz daha canı dolardı aslında. Unuttu sanırım. Daha sonrasında Blue'ya dönüyoruz. Ee, Blue'yu aldıktan sonra duruma göre hata yapan bir lane olursa o lane'e baskın atmaya çalışacağız. Duruma göre dediğim gibi attığımız rotasyon değişiklik gösterecektir. Kahramanı e, biraz elim alışsın. E, çok güzel komboları, kombolarıyla, e, yapılması gereken hareketleriyle de gerektiği şekilde, e, en iyi şekilde de oynarız. Problem değil. Biraz spamlamamız gerekiyor. beş altı maç falan. E, uzun zaman oynamadığımız için biraz normal oluyor bazı yerlerde kaçırırsak. Burada Brody'yi görüyoruz. Brody'yi saldırırsak geç çıkabileceğini bildiğim için e, o yüzden hiç saldırmaya bile girmiyorum. O bizi anlamadı sanırım. Normalde ses kasmış bir oyuncunun orada olduğumuzu anlaması gerekiyordu. Çalıda mı diye kontrol ettik. Fakat taptaymış. Ee, çıkacak diye bekliyorum. Q'yu atmadım direkt. Taptan bir first blood alıyoruz. Ee, güzel oluyor. Brody'yi düşürmemiz iyi oluyor. Hem de Barış için de iyi oluyor. Guinevere'la e, bir kere onu düşürdükten sonra artık snowball, e, snowball etkisine bağladığı için direkt üst üste üst üste kesebilecek Barış da. Burada Akai'yi görüyoruz. Akai'yi biraz zorlamak istiyorum. Hop şöyle Akai'yi de indiriyoruz. Mid'de güzel bir skor düşürüyoruz. E, bizimkini bekliyorum. Gel bunu keselim diyorum. E, Chang'i kesiyoruz. Ardından e, Roger'ı da tam kesiyorum. Şey geliyor. Khaleed geliyor. Khaleed ikimizi de tekleyip gidiyor. Gerçekten çok güçlü bir kahraman Khaleed. Eee Roger da on canla yüz canla falan oradan kaçmayı başarıyor. Biraz şans diyebiliriz onun için. İlk olarak ben Ghost'un da felaket tellalını tercih ediyorum. Daha sonrasında kader saati tercih ediyorum. Tabii ki duruma göre değişiyor. Burada e, Clint bizi zorluyor ama bu free'den salmak istemiyorum. Hemen çarpım falan atıyorum, geri çıkıyorum. Bizimkiler doğru bir şekilde girerse tamamlamaya çalışırım. Fakat benden uzaklaştıkları için alana yaklaşamıyorum ben de. E, arkada seyretmek durumunda kalıyorum. Blue buff'ımız da çıktı. Blue'yu da alalım hemen. Tak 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 Blue buff'ımızı da düşürüyoruz. Legend kostümü ben daha yeni aldım. Ee, daha önceden ilgimi çekmiyordu. Çünkü dediğim gibi bir senedir Ghost oynamıyordum. Niye Ghost oynayayım beşte diye düşünüyordum. Çünkü e, pek tercih edilen bir pick değil. Sonrasında sizin ısrarlarınız sonucu e, almaya karar verdim. Legend kostümü de aldım. Güzel de bir video çekmeye çalıştım elimden geldiğince. Akai'yi burada bekliyoruz. Akai gerçekten e, kötü oynuyor. Onu da bakıyoruz nereye gittiğini. Alta doğru gittiğini görünce çıkarıyoruz aradan. Roger'ı da çıkarmıştık. Akai'yi de çıkardık şimdi. Bir de Khalid var. Khalid'i de bıçaklarla indirdik. Daha sonrasında hafiften bir kontrol ediyoruz etrafı. Eğer bir açıklık olursa turtle yapabiliriz diye düşünüyoruz. Fakat e, midde iki tane minyon var. Onları da free'den hiç salmak istemiyorum. Onları da almak istiyorum. Hemen o minyonları da aldıktan sonra duruma göre eğer e, turtle free olursa turtle yapabiliriz aslında. Akai'yi görüyorum burada yine tekrardan. Akai'ye sürekli düz vuruşlarla gerçek hasar vermeye çalışıyorum. Ee, daha sonrasında gerekli gerçek hasarları da verdikten sonra, kombomuzu yaptıktan sonra e, Turtle'a başlıyoruz. Khalid geliyor. Khalid'i bayağı dürtüyor bizim çocuklar. Top'ta Barış Brody'yi düşürüyor. Bayağı Brody geriye düşüyor. Bu maç Brody için biraz zor bir maç olacak diyebilirim. Hemen bıçaklarla Turtle'da aldıktan sonra e, buff'ları tazelememiz gerekiyor aslında. Burada Blue'yu kontrol ediyorum eğer e, girebilirsem diye. Roger'ın da canı azmış zaten. Akai ulti atıyor. Bıçakları geri çekiyorum. Roger'ı da düşürüyorum. E, Akai'ye de bir miktar vurduktan sonra kendi Blue'larını çalmaya çalışıyoruz rakibin. Daha sonrasında dediğim gibi e, kader saatini alıyoruz. E, kader saati gerçekten güçlü bir item. Her hero olduğunu düşünüyorum. Brody'nin de açığını bulduktan sonra Brody'yi de e, felaket tellalının pasifi ile kesiyoruz. Çıkıyoruz aradan.
Buff'larımızı tekrardan tazeliyoruz. Biliyorsunuz orman bırakmayı pek sevmiyorum. Boş boş durunca biraz e, canım sıkılıyor. O yüzden ormanları boş bırakmayı gerçekten sevmiyorum. Red'imizi de alıyoruz. Küçükleri de alıyoruz. Büyükleri de alıyoruz. Yengeci de alıyoruz. Burada Kali'yi de görmüştüm. Kali hala burada olmadığını anladıktan sonra yengece döndük. Yengeci aldık. Tapta hafiften bir fight var. Oraya doğru yaklaşıyorum. Fight'tan eksik kalmak istemiyorum. Bizim çocuklara yardımcı olalım diye. Fakat Brody düşüyor. Ee, Roger da burada, Roger'a doğru atıyorum. Deniyorum. Son saniye ultisiyle birlikte e, çıktığı için Roger'ı kesemiyoruz orada. Fakat Guinevere arkaya giriyor. Barış iki kişiyi tamamlıyor, düşürüyor. Barış'a yardımcı olmak istiyorum. Ee, Akai'ye saldırıyorum. Akai'yi düşürüyorum ama Barış'ı oradan kurtaramıyoruz. İçeride kalıyor kardeşimiz. Yapacağımız bir şey olmuyor onun için. Hemen bunu alıyoruz. Ee, Red'i aldıktan sonra mid'e doğru gidiyorum. Fightlıyorum. Ee, bu Brody'nin itemlarını kontrol ediyorum. İlk tam Athena Mathena alıyor botu. Ee, botu şey botu. Savunma botu, zırh botu. Biraz değişik bir build kasıyor sanırım Brody. Bilmiyor. Ee, biz de suikastçilere sahip olduğumuz için kolay indiriyoruz Brody'yi. Buff'ı da tazeledikten sonra Turtle'ın o tarafa doğru dönüyoruz. Normalde Barış Braum'u çalardı. Niye çalmadı bilmiyorum. Roger'a burada saldırıyorum. Fakat Roger benlik bir olay kalmıyor, ölüyor. Turtle'ı aldıktan sonra e, Lord'u almamız gerekiyor hemen. Yoksa late game'imiz biraz sıkıntı olacak. Kazanamayabiliriz maçı. O yüzden hızlı bitirmemiz gerekiyor oyunu. Turtle'ı da aldıktan sonra rakibi arıyoruz. Eğer birini bulursak teklemeye çalışacağız. Akai'ye doğru gidiyor Javid fakat çok fazla fail oluyor ve tamam atıyorum ona. Biri fail olunca ben tamam atıyorum direkt. Çok fail oldu. Khalid burada bize zorladı. Khalid'e e, direkt saldırmak istemedim. Biraz alan bekledim. Burada Brody'yi tuttuk. Brody e, ölüyor. Burada Brody'yi kolayca düşürüyoruz. Çok satarak oynuyor. Gerçekten kötü bir Brody oyuncusu. E, Akai'nin skill'i vardır diye, spellleri vardır diye pek zorlamak istemedim Khalid'e. Geri çıktım. Dediğim gibi e, Ghost'un farklı komboları var. Ben size e, biraz maç attıktan sonra her kombosunu yaparım. Zaten hiç oynamadığım halde ben bu kahramanı bir senedir oynamıyorum. T R beşim. Sabah akşam Ghost'un oynayan adamlar benim arkamda. Bu biraz garip bu durum. Ben hiç oynamıyorum Ghost'unu.
Her neyse, e, bir blue yapmamız gerekiyor. Blue buff'um bitti şu an ben izlerken. Diyorum neden altında blue yok? Ben buff'sız oynamaktan biraz nefret eden biriyim. Direkt kutsal kristali de çekiyoruz teklemek amaçlı. Blue'umuzu da çektikten sonra hafif de farmlamaya doğru gidiyoruz. Yengecimizi de aldıktan sonra eğer birini bulursak biriyle teke tek atabiliriz. Tabii ki ikiye bir, üçe bir atamayız. O kadar, e, önde değiliz. Direkt indirirler. Karşı pikler de o kadar boş pik değil aslında. Dediğim gibi meta pikleri hepsi. Ee, bu kadar meta pikleriyle bizim bu troll pikime, pikimize ezilmeleri biraz, ımm, aslında onların kendilerini geliştirmesi gerektiğini gösteriyor. Burada Brody'ye dönüyorum fakat Akai önüme geçtiği için benim ulti şeye gidiyor. Akai, e, Q pardon. Q Akai'ye gidiyor. Bir şey yapamıyorum burada. Biraz bekliyorum bir şeyler atsınlar diye. Aynen onlar da yiyor zaten. Ultimle birlikte geri çıkıyorum fakat bizim takım Roger'ı görmedi. Roger aşağı doğru kaçmıştı aslında. Hemen buraları aldıktan sonra direkt Lord yapmamız gerekiyor dediğim gibi. Eğer, e, takımım biraz geç alırsa Lord'u late game uzayacak oyun. Late game uzarsa da biraz kazanma şansımızın düştüğünü söylemiştim sizlere. Lord'a başlıyoruz. Tabii ki görüş alıyorum öncesinde. E, görüş almak önemli çünkü Lord aşamasında. Görüşleri takıma verdikten sonra hemen burada Lord'u direkt burstlemeye çalışıyoruz. Alıyoruz Lord'u. Bizim çocuklar geliyor fakat geri çekilmelerini komutluyorum. Javit beni dinlemediği için ölüyor. Ee, Red Buff'a doğru dönüyoruz. Red Buff'ımızı da aldıktan sonra Lord'la birlikte içeriye doğru girmeye çalışacağız. Son item olarak da Zhonya tercih ediyorum. Bu maç biraz fazla fokus yediğimden dolayı, e, yediğimden değil, yiyebileceğimden dolayı, e, Zhonya tercih ettim Akai falan için. Hemen arkaya doğru sektim. Burada Roger'a doğru, e, arkasına doğru kaçar diye düşündüm. Direkt bizim kulenin o tarafa doğru kaçtığı için ben de tahmin edemedim. Sonra kendi zaten öldü arkadaş. Mid'den doğru devam ediyoruz. Lord'da botta zaten. Akai burada şeye doğru, Brody'ye doğru girersem satarım. O yüzden satmak istemiyorum. Akai'yi biraz hasarlamak istedim. Hemen Q'suyla o da geri çekildi. Kaleyi de burada Javit çok güzel bir şekilde atıyor. Fakat, e, yetişemediğim için ona bir şey yapamıyorum.
Akai'ye biraz hasar attım tekrardan. Akai'yi sürekli base gönderiyorum. Sürekli base gönderiyorum veya yarı canla fightlatıyorum. Takım için bir avantaj. Burada Roger biraz öne geçti. Öne atladı. Ee, ona doğru saldırmaya çalıştım. Fakat direkt base'in içine doğru kaçınca yapabileceğim bir şey kalmadı ona da. Bizim e, Jabit Chang'e'nin hasarını biraz tanklıyor. Chang'e saflaştır spellini de kullandı. Şu an Chang'e'de bir spell yok. Fakat Akai dediğim gibi biraz problem bir kahraman. Barış da gerçekten güzel Guinevere oynadı. Nişancıları falan direkt düşürüyor arkada, arkadan. Hemen burada redimizi de aldıktan sonra Blue'ya doğru dönüyoruz. Tabi yol üstündeki küçük şeyleri de almaya ihmal etmiyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Ben genelde videolarımı çektiğimde böyle çok çok free picklere karşı oynamadığım için görüyorsunuz pickler güzel. Pek e, oraya hoplayayım oraya zıplayayım muhabbeti olmuyor. Çünkü bir kere yaparsanız hata maç gidiyor. Yapacak bir şey olmuyor. Burada hemen Khalid'i de ben düşürüyorum. Chang'i de arkada düşürüyoruz. Roger'a doğru saldırıyorum. Roger'a komboyu atıyorum. Zhonya'mı da alıyorum eğer sıkıntı olursa diye. Burada zaten maç bitiyor. Arkadaşlar e, bu maçlık bu şekildeydi. Diğer maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Victory!
Arkadaşlar selamlar. Tekrardan Gusion aldım. E, kostümümüzü deneyeceğiz. beş girdik biliyorsunuz. E, nickleri de söyleyeyim. Drez, ben, Dijar var arkadaşımız. Alien var biliyorsunuz. Lilia is here var. O da arkadaşımız. Giriyoruz öyle maçlara. Kim yüklenmemiş? Lancelot herhalde yüklenir, girer maç o da şimdi. Bakalım midden başlayacağız da Lilia e, safını bastı direkt. Niye bastı orada bilmiyorum. Sanırım eli çarptı onun da. E, videosunu çekmek çekmemi istediğiniz kahramanlar falan varsa arkadaşlar söyleyin. Onları da çekmeye çalışırım elimden geldiğince. Her hero'yu kendi bildiğimce size anlatmaya çalışırım. üç global daha lazımdı demiş. E, iyi o zaman. Ne taraftan çıktı abi şey? E, bu taraftan çıktı. Hemen bunu bir alalım da. Franco sanırım zorlayacak. Bilmiyorum, zorlar mı acaba? Eğer şey yaparsa çarp atacağım da çekti götürüyordu.
Blue buff'ı aldıktan sonra red'e döneriz. Her zamanki rotasyon, e, Blue ile red'i alıyorsunuz. Eğer ayrı ayrı alırsanız zaten dört seviye olamadığınız için sorun yaratıyor da bu adam benim buff'ımı neden çekiyor ben bilmiyorum. İyi zaman kaybettirdi bana. Ee, bayağı zamanım gitti bu yaptığı şeyde. iki saat tekrardan buff almaya çalışacağım. Bir skillim neredeyse sekiz saniyede dokuz saniyede döndüğü için problem bu. Her neyse bunu alalım da red'e doğru gidelim. Franco ya, nefret ediyorum senden. Abi bu Hero'nun ultisi çok şey tilt ya. Hiçbir şey yapmıyor. Sadece ultiye basıyor. Bir buçuk saniye yerinde kalmak zorundayım. Belki daha fazla, kaç bilmiyorum. Çok tilt bir şey ya gerçekten. Red'imizi de aldık sonunda. Şimdi orman item'ını mor seçeceğim. Çünkü rakip o kadar şey değil. Bize sıkıntı yaratabilecek bir rakip değil. Zaten yakalanırsak kesin öldük demek. O yüzden direkt mordan büyüteceğim. İsmini tam hatırlamıyorum. İşte mor orman item'ı. Hemen burada Change'ye saldırabiliriz. Bir combo deneyeyim şöyle. Bir turda kuleden çıkayım, geri döneyim. Hop, bunu da alalım. Güzel. Base atmamız gerekiyor. Fazla durmayalım. Ee, oyunu aşırı da oynamadığım için grafiklerini tamamen göremiyorum. Bir sonraki Ghost'un oynayışımda aşırı moda geçiririm telefonu. Ben normalde aşırı da oynamama sebebim gözlerimi yormasıdır. O yüzden ortada oynamak en iyisi gibi. Hemen buradan alıyoruz. Ultimi de harcıyorum. Hiç uğraşmak istemiyorum abi. Franco zaten sıkıntı yaratmıştı bize. Bari tık tık alalım şu ormanları diyorum. Burada Chang'i keseriz ya. Böyle çok ortada dolanıyor. Akai hatta çok güzel, bunu indiriyoruz. Franco'yu gördük. Franco arka tarafta haritada gözüktü. Bunu da aldıktan sonra Franco'ya da zorlayabiliriz ama buff'a döneyim. Franco biraz şey ya. Çok tilt ve çok işlevli bir kahraman. Özellikle solo falan giriyorsanız karşınıza bir tane taşıyıcı adam geldiyse alıyorsun abi, onu tutuyorsun, takımın kesiyor. Burada şey sattı ya. Xbox sattı, üstündeki oyu da bıraktım. Franco bizi tuttu tabii ki. Ondan sonra sıra Franco'ya geldi. Gel kardeşim sen de öl bakayım. Bak bak ölmüyor. Ölmemeye yemin etmiş. Akai tamamlıyor onu da. <laughs> Ulan Çağatay da bana parmak atıyor. Adam ölmüyor kardeşim, ne yapayım? Hemen bu yengeci de aldıktan sonra red falan da çıktı. Onları da bir alalım. Sonrasında bu maç iyi gidiyor. Bu maç umarım erkenden surrender vermeyecekler. Şu buff'ları bir tazeledikten sonra W'yu biraz, biraz ileriye attım ya.
復讐したい。
Şöyle alalım ormanları. Top'ta bir fight var. Top'a gitmek istiyorum. Orman tabii ki ölürse, ölmek isterse sonunda öldü. Ghost'un sevmediğim tarafı bu. Early'de orman alırken sıkıntı ya. Kahraman early'de çok sıkıntı orman alıyor.
Ally has been slain.
Zonk orada düşürdü. Şöyle bir Franco gel lan buraya. Tamam. Ben adamımı aldım çıktım. Çok güzel. Yengece dönebiliriz. Zorlayabiliriz. Zonk oynarız da. Arada kalmam umarım derken ben kaldım. Chang'i kesebilecekler mi? Keserler bence. Çok rahat orası. Tuttur Lilia. Güzel oynuyor çocuk bu arada Lilia'yı ya. Beğeniyorum oynamasını. Guinevere, Barış ne yapacak burada? Barış kaçtı ya, güzel. Barış'ın Guinevere'ı iyi ya. Alien YouTube'dan izleyebilirsiniz bizim Barış'ın Guinevere'ını. Atar herhalde videosunu yakında o bir Guinevere. Ben de atacağım Hyper şeklinde ama elimizden geldiğince şöyle güzelce o kahramanı da anlatalım. Çünkü güçlü, güçlü olduğu için de elimizden geldiğince anlatacağız. Güçlü kahramanları anlatmayı seviyoruz. Franco ne haber? Ölür müsün? Çok güzel. Yuzong geliyor. Bırakır umarım bize saldırmaz. Güzel. Ee, Xbox attı bence. Pıt pıt o da ölür.
Has been slain. You have slain an enemy.
Güzel. Şu an oyunumuz bayağı rahatladı. Bunu da çalabilir miyim? Çalamadım. Alalım kuleyi hemen.
Your team destroyed a turret.
Şu an bir turtle yapabiliriz. Daha sonrasında duruma göre fightlamaya devam ederiz. Bu maç biraz free olduğu için rahat bir maç ol- oldu da Franco yine burada. Bırak ulan beni.
Your team destroyed a turret.
Bunu çarpla alacağım. Bizim elemana döneceğim. Gel buraya Franco. Tak tak. Güzel. Franco düştü. Chang'e dönebileceğiz mi? Dönemedik. Lilia ultiyle geri mi çıktı? Evet öyle yapmış. Zong'u da tekleriz. Şu an orman item'ımız bayağı fazla vuruyor. Çok güzel, o da öldü.
Has been slain.
Abi maç bitti neredeyse. Surrender da verdiler arkadaşlar. Bu şekilde elimden geldiğince Ghost'unu atmaya çalışacağım. İyi şekilde. Şu an dediğim gibi pek elime alışık değil. E, elime alıştırıp size daha güzel hareketler yapmaya çalışacağım Ghost'unda. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Videoya yorum, like atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Zili açabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.